Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar için ben Tuana. Burada da durmayan bir Lavinia var. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber benimle hazırlan vlog çekeceğim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Nedenini sorarsanız bugün cidden çok değişik bir gün olacak. Sabah kalktım bu arada. Annemlerin bana sürpriz telefon videosunu izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Gerçekten çok süper bir videoydu. Bugün kalktım. İlk başta sıkıcı bir gün ve yorucu bir gün olduğunu düşündüm. Daha sonra aklıma geldi ki bugün Lavinia Hanım'ın aşı günü. Ve de telefonuma kırılmaz cam taktırıp bir de kılıf alışverişi yapacağız. Vlog da paylaşacağım arkadaşlar. Lavinia Hanım yine durmuyor. Video çekeceğim zaman hep böyle bir şeylere saldırıyor sesli sesli. Dediğim gibi arkadaşlar bugün telefonumla ilgili şeyler de olacak vlogda. Şimdi benimle hazırlan çekiyoruz. Bu videodan sonra kesinlikle vlogu da izlemeyi unutmayın. Hadi o zaman let's go başlayalım. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, Lavinia'cığım aşı günün ne düşünüyorsun anneciğim? Lavinia, aşın hakkında ne düşünüyorsun? <laughs> Ne yapıyor arkadaşlar? Lavinia. Lavinia. Evet, Lavinia'nın klasik pozisyonu. Anneciğim bugün aşı günün ne düşünüyorsun? Hı? <laughs> Evet. Yine çıkmış buraya. Hadi o zaman Laviş biz hazırlanmaya gidiyoruz. Sen de artık hazırlanırsın, tamam mı anneciğim?
Şimdi sizinle biraz
Kaçtı. Ve telefonum da burada. Şöyle göstereyim. <laughs> Evet. Telefonumda şu an olan kılıfı size bir de göstereceğim. Şu anda telefonumdaki kılıf bu. Bu arada benim telefonuma uygun değil. Bu kılıf 12 Pro Max kılıfı ve gördüğünüz gibi büyük geliyor. Şu an koruması amacıyla bu kılıfta duruyor. Bugün o yüzden kılıf alışverişi de yapacağım. Size şimdi kombinimi göstereceğim. Ve daha sonra giymeye gideceğim. Bu arada dışarıda hala daha büyük ihtimalle bakayım hatta hafif hafif kar yağışları devam etmekte. Şimdi üzerime şöyle bir sweatshirt peluş. Bunu Dilvin'den almışız. Bir de böyle bir boğazlı kazak var. Bunun çizgileri görünmeyecek. Yani bir tek bu boğazı gözükecek. Çünkü bu benim kazağım değil aslında. O annemin kazağı. Fakat benim boğazlı kazağım yok arkadaşlar. O yüzden onu giyeceğim. Bir de altıma da mavi cinsten şöyle bir pantolon ve ayakkabı olarak da uk giyeceğim. Hadi o zaman ben giyinip geliyorum. Hatta şöyle yapacağım, durun. Bu bakışlar ne bakışı biliyor musunuz? Veterinere gidecek stresli Lavinia bakışları <laughs> arkadaşlar. Oo anneciğim korkma, biz yanında olacağız bebeğim. Oh. 80 ve 90 kat giyinmekten sonra karşınızdayım. Durun, geçiş yapmayı unuttum ya.
Hop! Ben geldim. 91, 99, 120 kat giyindikten sonra karşınızdayım. Dışarıda tabii ki de kar yağışı olduğu için hemen kombinimi şöyle daha altım, daha üzerime şey de giyeceğim. İçime böyle çorap giydim. Ve hani şurada şu kazağın iki katı falan var zaten. <laughs> Kazak göbek gibi oldu arkadaşlar. Hemen ayakkabılarımızı giyelim. Daha bu arada birazcık var. Yani saati göstereyim bir dakika. Saat 13.30 ve babam dedi ki 3 gibi çıkacağız. Yani ben de yanacağım için daha henüz siyah kazağımı giymedim arkadaşlar. Şimdi ben biraz belki bir video falan çekeriz. Toca Life PC kanalı açtık bu arada. O kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdi bu yaklaşık 1,5 saat içerisinde belki bir video daha çekeriz. Şu anda hem merhaba YouTube videosu çektim hem de sürpriz bir video çektik. Onu artık söylemeyeyim, izleyip görün arkadaşlar. Ben yine böyle artık yarım saat kala falan tekrar hazırlanacağım derken <laughs> yanlış cümle kurmuş olurum. Çantamı hazırlayacağım. Birazcık süsleniriz belki. O zaman bir saat sonra görüşmek üzere. Ben geldim canım friendslerim. Evet. Şimdi size saati göstereyim. Netlerse inç. 14.41 41 41 41 görmeyin, 14.41 canlarım. Soruldum, sıkıldım. Uykum da geldi. Ama çıkacağız işte, gideceğiz şimdi. <clears throat> Birazcık süslenmek istedim. Malzememi alıp sizin kameraya ayna olarak kullanacağım. Her şeyim kırık abi, ağlayacağım. Şuna bakın. Pardon, yanlış yere. Bakın. Kırık. Neyse. Nedense böyle bir yorgun hissediyorum kendimi. Bir bitmiş gibi <laughs> hissediyorum. Belki saçlarımı anneme ördürürüm. Böyle gidiyorum. Nasıl? Dağılırsa inşallah. Tutuşumu sorgulamayın. Gayet şirin oldu. Şirin ne demek bilmiyorum.
Hay gari ya. Şu işte arkadaş. Print'in 501. Yani Allah kahretmesin. Olmuyor, yapamıyorum. Evet, küçükkenki makyaj videomuza döndük. Bir dakika ya. Öf. Bunu lip balmla dağıtıyordum ben. Makyajı katlediyoruz şu an. <laughs> Allah. Bu ne ya? Yap geliyorum. Dudağımız oldu. Şimdi ne yapayım? Bir dakika. Far fırçamı bulamadım. Dudağımı düzelteceğime söz veriyorum. Şimdi birazcık şuradan içeri kola renginden şu alıyoruz. Üf, ağlayacağım. Babam bir şey yazmış. Hı. Bu arada ben burnumun üzerine de birazcık böyle pudra gibi highlighter'dan şöyle bırakıyorum. Benim hoşuma gidiyor. Bir de şuralarıma bırakıyorum hafif böyle. Şimdi Nerede? Kapağını düşürdük. Hemen sıradaki ürünümüz maskara. Essence'ın I Love Extreme'den turkuaz. Aa! Ağlayacaktım. Bir dakika arkadaşlar. Şuraya 2 dakika bakarak yapmam lazım. Yoksa cidden gözüm çıkacak. Neden bu kadar birbirlerine ayrı durdu hakkında? Bu ne arkadaş? Heh. Aldı gibi. Olur var gibi arkadaşlar yani ben. Okey. Çok tatlı oldu. Tamam. Hazırız. Çok sinirliyim. Nedenini sorarsanız babam 3.30'da çıkacağız demiş ve saat 14.50 ve ben 3'te çıkacağız diye sabahtan beri seferber olup yani hazırlanmaya çalışıyorum. Siz düşünün gerisini. Bir dakika durun. Ha. Siz düşünün gerisini. Neyse <laughs> hadi bir şeyler yapalım o zaman. Telefonla bir şeyler yapalım. Şimdi ne yapsak? Fotoğraf çekeyim. Teyzem yukarıda Beril'e kızıyor. Bence bayağı iyi oldu. Insta'ya atarız story'e. Bakarsınız kardeşler. Telefonun üzeri eyeliner oldu desem. Aman eyeliner dedim, rimel. Hemen telefonun üzerini siliyorum arkadaşlar. Tam hiçbir şeyimiz yok. Bakın. Sıfır çizik. Şükür yarabbim. Bugün de yaşıyoruz Allah'a şükür. Şimdi <sighs> çok sıkıcı.
Neyse şimdi artık bekleyeceğim arkadaşlar. Benim videom buraya kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Toca Life Pisi kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Aa, parfüm sıkmayı unuttuk. Bu benim deodorantım. Emotion Pink Secret ve seviyorum bunu. Love you yani. Bir de şu var B Beauty'nin. B Beauty. Neydi bu? Share Love. Ha, o evet. Bu da güzel kokuyor. Parfümlerimi de sıktığımıza göre artık vedamızı edebiliriz. Hoşçakalın. Bay bay.